Bugün yapılan yeni bir eseri daha göstermek için Ağrı'ya geldik.
Eski yol aynı köy yolu gibiydi. Şimdiki yolumuz çift şeritlidir.
Ağrılılar bu kışı artık eski yoldan giderek korku dolu geçirmeyecekler. Çünkü yetmiş dokuz kilometrelik Ağrı-Hamur-Tutak-Patnos yolu açıldı.
Ağrı'yla mesafemiz kırk kilometre. kırk kilometre bir saat ancak gidebiliyoruz. Tek şeritli yol.
Vallahi otoban da yani otoban yani İzmir İstanbul öyle değil. O kadar güzel ki rahat, hoş, temiz.
Eski yolda seyahat süresi altmış dakikaydı. Yeni yapılan yolla birlikte seyahat süresi yirmi beş dakika daha da azalarak otuz beş dakikaya düştü. Aynı zamanda bu yol Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'yu da birbirine bağlıyor.
Yeni yapılan çevre yolda geldiğimiz zaman rahat bir şekilde geliyoruz. Bu yol olsa sıkıntılı. Sabah erken çıkıyoruz, akşam geç geliyoruz veyahut da sabah erken gidiyoruz, sabah erken geliyoruz.
Yol boyunca yirmi iki adet kavşak ve bir de viyadük bulunuyor. Tutak Viyadüğü üç yüz otuz beş metre uzunluğunda ve kırk metre yüksekliğe sahip.
Tüm Ağrılılara hayırlı olsun.